Evet, Sinop Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın bugün Sinop Kültür Merkezi'nde yapılan genel kurulundayız. Çok büyük bir katılım var. Gördüğünüz gibi şu anda oyun kullandığı alandayız. Evet, şu an mevcut başkan Haydar Gündoğdu gördüğünüz gibi burada gelen seçmenlerini karşılıyor. Efendim, yoğun bir gün Haydar Bey. Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Nasıl geçiyor seçim?
Kavgasız, gürültüsüz, medeni şekilde geçiriyoruz. Esnaflarımızı bu anlamda üyelerimizi de seçimimize de davet ediyorum sizlerin aracılığıyla. Gelsinler, oylarını kullansınlar diyorum.
İki liste olarak seçim devam ediyor.
Evet efendim, iki liste. Bir bizler, bir de bizim eski çalışma arkadaşlarımız var şu anda. Onlarla beraber gelsinler, tercihlerini yapsınlar.
Saat 17.00'da belli olacak seçim sonuçları.
Evet efendim, 17.00'da oy kullanması işi bitiyor.
Başarılar, kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Gökhan'ım iyi günler.
Görüşürüz.
İyi günler, iyi.
Görüşürüz.
Evet, siz ne söylemek istersiniz? Öncelikle hayırlı uğurlu olsun size de.
Teşekkür ederim. Esnaf Sanatkarlar camiamıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Esnaf arkadaşlarımızı gelip genel kurulda oylarını kullanmasını bekliyorum.
Efendim, bizler sizi tanıyoruz.
Evet.
Kendinizi bir tanıtırsanız.
Benim ismim Ahmet Kıran. Mesleğim moda kuyumcusu olarak görev yaptım 43 yıldır. Hoş bulduk.
Bu arada <laughs>
Bu arada gelen gidenler oluyor, kusura bakmayın.
hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Hepimize hayırlı uğurlu olur inşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Evet, gördüğünüz gibi Esnaf Sanatkarlar Odası iki liste olarak seçime girdi. Ahmet Hilmi Bey, Haydar Gündoğdu mevcut başkan. Şu an seçim devam ediyor. 17.00'da da belli olacak seçim sonuçları biz de sizlere bildirmiş olacağız. Büyük bir katılım var burada esnaflar olarak. Yine burada vatandaşlara ikramlar var. Efendim, hayırlı uğurlu olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, hoş geldin. Teşekkür.
Güzel bir seçim olur inşallah.
İnşallah. 5'ten sonra görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Evet Faruk Bey, ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Güzel bir genel kurul geçiriyoruz. Katılan herkese teşekkür ederiz. Hayırlısı neyse olsun diyelim.
Toplam seçmen kaç efendim Sinop esnaf olarak? Bilginiz var mı?
Toplam 1670 üyemiz oy kullanıyor.
Üyelerimizin hepsi burada mı? Geldiler mi bugün?
Hepsi gelmedi ama akşam 5'e kadar oy kullanma devam ediyor.
5'ten sonra da belli olacak.
Evet. Sinop Esnaf ve Sanatkarların hayırlı olsun diyelim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhabalar Yasin Bey. Evet, dışarıdan da bir görüntü alacağız. Orada da yayınımız sona ermiş olacak. Kolay gelsin. Merhabalar. Dediğim gibi yoğun bir katılım var şu an. Merhaba efendim.
Haber?
Sağ olun efendim. Yoğun bir katılım var şu an kültür merkezinde. Evet, yayınımızı burada bitiriyoruz. Her iki adayımıza da başarılar diliyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.